Hiç gece gökyüzüne bakıp tüm evrenimizin, bildiğimiz ve gördüğümüz her şeyin bir kara deliğin içinde var olabileceğini düşündünüz mü? Evrenimizin uçsuz bucaksız, genişleyen ve gizemlerle dolu olduğunu biliyoruz. Evet ama bu gerçek olabilir mi? Peki bu nasıl mümkün olabilir? Önce bildiklerimizden başlayalım. Kara delik, yerçekiminin o kadar güçlü olduğu bir uzay bölgesidir ki ışık bile kaçamaz. Merkezinde sonsuz yoğunluklu bir tekillik noktası bulunur. Evrenimizde büyük patlama sırasında hayal edilemeyecek yoğunluk ve sıcaklıkta bir tekillik noktasından başlayarak dışa doğru patlayarak uzay ve zamanı yaratmıştır. Bazı teoriler kara deliğin içindeki tekillik tek bir nokta olmayabileceğini öne sürüyor. Bunun yerine yeni bir evrenin tohumu olabilir. Büyük bir yıldız çökerek kara delik oluşturduğunda madde o kadar sıkışır ki geri tepebilir ve diğer tarafta bir büyük sıçrama yaratabilir. Bu sıçrama bizim büyük patlamaya benzeyecek ve kara deliğin olay ufkunun içinden yeni, genişleyen bir evren yaratacaktır. Bu yeni evrenin içinden baktığımızda dışarıyı göremeyiz. Ana kara deliğin olay ufku bizim kozmik ufkumuz gibi gözlemlenebilir evrenin sınırı olur. Sadece kendi evrenimizin genişlediğini görürüz ki bu da tam olarak gözlemlediğimiz şeydir. Kara delik kozmolojisi veya Schwarzschild kozmolojisi olarak bilinen bu fikir, kara deliklerin oluşumunu evrenlerin doğuşuyla zarif bir şekilde birbirine bağlar. Evrenlerin kara delikler doğurduğu, kara deliklerin de yeni evrenler doğurduğu kozmik bir aile ağacı düşünün. Evrenimiz asla etkileşime giremeyeceğimiz çok daha büyük bir ana evrenin içinde yer alan birçok evrenden sadece biri olabilir. Bu, kara deliğin merkezinde neler olduğuna dair potansiyel bir çözüm de sunar ve sorunlu tekilliği evren doğurma mekanizmasıyla değiştirir. Elbette bu hala oldukça ilginç bir teoridir. Bunu doğrudan test etmenin bir yolu yok. Evrenimizin dışına bakıp bir kara deliğin içinde olup olmadığımızı göremeyiz. Ne de bir kara deliğin içine atlayıp diğer tarafında bir evren olup olmadığını göremeyiz. Ancak bu, anlayışımızın sınırlarını zorlayan ve fiziğin ne kadar yaratıcı olabileceğini gösteren, akıllara durgunluk veren bir kavram. Siz ne düşünüyorsunuz? Acaba bizler en büyük kozmik Rus bebeğinin içinde mi yaşıyoruz? İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla bilimsel içerik için bildirim ziline tıklamayı unutmayın.